Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü açılımım aklınızdaki kişinin sizde çekici ve itici bulduğu yönler nedir? Bunlara bakacağım. Platonik olduğunuz kişi olabilir ama en azından bir tanışıklık. Yani sizi biraz tanıması gerekli. Ex partneriniz olur, ayrı olduğunuz, küs olduğunuz, aranızda dargınlık, soğukluk olan kişi ya da iletişim kopukluğu bulunan kişi de olabilir. Ya da şu an sevgili olduğunuz, beraber olduğunuz kişi de olabilir. Hiç fark etmez kim için dinlediğiniz. Deste seçmeli. Üzerlerine obje koyduğum birinci deste ve ikinci deste. İkisinden birine odaklanın. Tabii ben sizin için yine yaklaştırayım. Birinci deste için açık mavi bir çiçek. İkinci deste için de şöyle mavi gözlü bir kaplumbağa koyuyorum. Evet, ikisinden birine odaklanın. Seçmekte zorlanan arkadaşlarım, ikisini de dinleyin. Size hangisi uyarsa onu kabul edin. Aklınızda birden fazla kişi varsa birini biri için, diğerini diğer kişi için dinleyebilirsiniz. Kolektif bir açılımdır. Şimdi seçtiyseniz ben birinci desteğiyle başlıyorum. Evet, mavi yüzüğü seçen arkadaşlarım. Bir bakalım sizin düşündüğünüz aklınızdaki kişinin sizde çekici ve itici bulduğu yönler ve taraflar neymiş? Birinci deste için ne tür enerjiler var bir bakalım. Aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişinin sizde çekici ve itici bulduğu taraflar nedir? Birinci destemiz için ne tür enerjiler var? Evet, bir bakalım. Önce çekici bulduğu taraflar için kartlarımı alıyorum. İtici bulduğu tarafa geçelim. Yani sevmediği, beğenmediği. Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi çekici bulduğu tarafları açmayla başlayalım. Ne tür kartlar çıkacak? Para ikilisi, Ermiş, Azize, Aşıklar, Kupa dörtlüsü, Değnek şövalyesi, Kılıç kralı, İmparator ve Kılıç beşlisi. Evet, şimdi itici bulduğu yönleri açalım. Kılıç onlusu, Kupa sekizlisi, Para kraliçesi, Kupa prensi, Ölüm, Kupa şövalyesi, Para beşlisi, kılıç ikilisi ve mahkeme. Evet, şöyle görebileceğiniz şekilde ayarlayalım. Bir dakika. Yukarı çekelim. Evet, birinci desteği seçenler. Öncelikle bu kişinin sizde çekici bulduğu taraflarla başlayalım. Sizin duygusal, naif taraflarınız bu kişinin çok hoşuna gitmiş ve bu yönlerinizi çekici bulmuş. Aynı zamanda sizin böyle biraz daha içe dönük oluşunuz, biraz daha hislerinizin ve sezgilerinizin kuvvetli oluşu, yani maneviyatınızın gelişmiş olması, hatta bazılarınızın spiritüel ve psişik yetenekleri olabilir. Bu yönden de sizi gerçekten başarılı ve gelişmiş gördüğü, aynı zamanda belli bir kültür ve bilgi donanımına sahip olduğunuzu düşünüyor bu insan. Böyle görmüş ve bir o kadar da ağır ve olgun taraflarınız bu kişinin çok hoşuna gitmiş ve bu yönlerinizi çok çekici bulmuş. Hatta şunu da söylemiş, hani evet gerçekten sen eş olabilecek bir insansın dediğini de görüyorum bu kişiyle alakalı. Bunun yanı sıra sizin çok sevgi dolu oluşunuz. Bir de burada şöyle bir detay da var. Bu insan hani şunu da söylüyor. Evet, seninle sanki ruh eşi gibiyiz ya da ikiz alev. Böyle bir bağlantı olduğunu karşınızdaki kişi de hissetmiş ve böyle bir tutum sergiliyor. Hani bir ruh bağı olduğunu genel olarak hissetmiş ve bunu da çok çekici bulmuş. Hani evet aramızda bir ruhsal bağ var. Gerçekten ruhsal birbirimize çekiliyoruz dediği bir tavır var. Ve sizin de bu sevgi dolu, ilgi dolu yaklaşımlarınız da bu kişiye çekici gelmiş. Bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra sizin esnek oluşunuz, esnek tavırda hareket edişiniz de maddi olabilir, manevi olabilir ama bir şeyleri, bazı konuları çok takmayan, böyle akışta ilerleyen taraflarınız, yani biraz esnek, fazlasıyla rahat tavırlarınız da bu kişiye çekici gelmiş. Bunun yanı sıra bu kişi sizin akıllı, zeki, gerçekten mantıklı hareket eden yönlerinizi çok sevmiş. De burada böyle bir detay da var. Bazen içinize dönmeniz, kendi hayatınıza çekilmeniz de bu kişinin aslında hoşuna gitmiş. Çünkü hani ermiş, Azize, bakın ikisi de biraz içsel insanlardır. Biraz daha içlerine dönük manevi insanlar oldukları için sizin de aslında bazen kendi köşenize çekilip kendinizle ilgilenmeniz, kendinizi geliştirmeniz de bu kişiye çekici gelmiş. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar sizin, yani bu insan sizi bir şans olarak görmüş. Yani sanki bir kupayla, bakın burada bir kupa uzatılır normal orijinal destede. Yani bu kişi için ilahi düzenden yollanmış bir şans, bir kısmet olduğunuzu düşünüyor ve bu da ona çekici gelmiş. Hani bu yönden de beğendiğini, aynı zamanda sizin bakın buradaki gibi yani bir değnek şövalyesi, ateş şövalyesidir. Tutkulu, canlı, enerjik, hareketli, böyle içinizin çok neşeli, kıpır kıpır oluşunuzu, bir şeylerde fevri ve aniden hareket edişleriniz de bu kişinin çok hoşuna gitmiş. Hani pozitif ve eğlenceli taraflarınızı çekici bulduğunu söyleyebilirim bu kişiyle alakalı. Ama şöyle bir şey de var ki hani evet burada bir şans olarak görmüş dedik ama Bazı zamanlar sizin melankolik, bıkkın ve bir şeylerde isteksiz oluşunuz da bu insana çekici gelmiş açıkçası. Hani biraz burada da zaten bunu söylüyordu. Hani biraz sen kendinle fazla ilgilenen, yani kendine çekilen bir tarafın var. Sizi biraz ruhsal bir insan, daha ruhani boyutta, daha içsel boyutta gördüğü için de sizin bazen bu tavırlarınız da ona çekici gelmiş. Biraz nazlanan bir tarafınız varsa bu yönünüzü de beğenmiş. Bunun yanı sıra sizin imparator görüyorsunuz ki biraz egolu oluşunuz, yani egonuz olmasa bile kendinize karşı yüksek bir özgüven ve yüksek bir beğeni içerisinde oluşunuz da bu insana çekici gelmiş. Hani sizin bu duruşunuz, bu tavrınız, bu liderlik vasıflarınız, kendinizi ön plana atmanız, kendinizi ortaya koymanız bu insanın çok hoşuna gitmiş ve aynı zamanda imparator evet bazen duygularını baskılar ama bir o kadar da çok tutkuludur, çok isteklidir. Bazı konularda tuttuğunu koparır, çok arzulu bir karakterdir. Hani bu kişiye de bu yönlerinizi gösterdiyseniz bu tavrınız da çok çekici gelmiş. Bir o kadar da arkadaşlar sizin kavga veya belli bir tartışma esnasında bakın burada da söylüyordu hani kendinizi ortaya koymanız, özellikle bunu tartışmalarda kavga ederken göstermeniz, kendinizi ön plana koymanız ve kendinizi yoğun bir şekilde savunmanız bu insana çekici gelmiş. Hani kendinizi koruyup kollayan, hakkınızı gözeten bir tarafınız olduğunu düşünüyor ve bunu da çekici görmüş. Hani tartışmaktan çekinmiyorsunuz bu insana göre. Böyle bir şeylere aniden giden, ilerleyen bir yapınız olduğunu da görmüş. Bu da ona çekici gelmiş. Bir o kadar da bakın Kılıç Kralı bazen soğuk bir tavır sergiliyor olabilirsiniz. Ama bu yönünüzde çekici görmüş. Çünkü bir o kadar da sizin ilişkide mantıkla hareket eden tavrınız ona iyi gelmiş. Hani akıllı, biraz daha sağduyuyla hareket eden tavırlarınız, daha böyle zekanızla ilerlemeniz bu kişiye çekici gelmiş. Bunları da ifade ediyor genel olarak. Evet, yani çekici bulduğu özellikler bunlardı. Şimdi bir de itici bulduğu taraflara bakıp değerlendirelim. Öncelikle bakın burada o kadar çok bitiş kartını veriyor ki. Bakın ölüm, kupa sekizlisi, kılıç onlusu. Yani yoğun bir şekilde sanki bu destede bazı bitişler oluşmuş. Yani bitişler olmuş ve bu insan da şöyle söylüyor. Sen aniden bir şeyleri kesip atabilecek, yok edebilecek, bir şeyleri arkanı dönüp sırt çevirebilecek bir karaktersin ve bu bana çok itici geliyor. Yani bu insana biraz arkanızı dönüp gerçekten de hani bir şeyleri kesip bitirmeniz. Aradaki fark şu, burada soğukluk göstermeniz. Bu ara ara yapmanız hoşuna gitmiş ama burada tamamen bir şeyleri bitirmeniz, yani onu tamamen yok etmeniz bu kişiye itici geliyor. Çünkü burada yoğun bir şekilde bunu söylüyor. Bakın 3 kartla beraber ölüm kartı onu tamamen, hatta yani bunu söylüyor da diyor ki sen ilişkide bir şeyleri aniden bitiriyorsun, düşünmüyorsun. Yani burada da sizin biraz bu konuda Yani çekinmediğinizi düşünüyor. Bir şeylerde aniden tavrınızı koyuşunuz, bu kişiye hatta bazen küslük göstermeniz, biraz dargın oluşunuz, aniden sırtınızı çevirmeniz de itici gelmiş. Bunu da söyleyebilirim. Bir o kadar da şunu söylüyor aslında. İtici gelirken burada dedi ya hani sırtını çeviriyorsun. Bunun sebebinin de şu olduğunu düşünüyor. Evet, sen bazen işine, gücüne, kariyerine ya da eğitimine çok yöneliyorsun. Bunlara çok ağırlık veriyorsun ve duygularını bir anda benden tamamen çekiyorsun. Ama çektim mi de tamamen gerçekten de sanki ben yokmuşçasına bir ölüm sessizliği yaşanıyor aramızda dediğinde görüyorum. Bir o kadar arkadaşlar para kraliçesi tabii sadece maddiyat eğitim değil. Bir o kadar da hani para kraliçesi çok duygu vermez. Hani bir kupa kraliçesi değildir. Burada da şunu söylüyor. Bir anda hemen duygularını benden çekiyorsun. Hemen bir soğukluk, özellikle soğuklukta burada kastımız hani tamamen bir bitirme soğukluğu. Buradaki soğuklukla karıştırmayın. Bunun ayrımını söylüyorum. Kendine fazla yönelmen ya da kendi işinle uğraştığın alana fazla yönelip bazen duygularını bana karşı yitiriyorsun ve tamamen bir bitiş yaşanıyor aramızda. Bu bana çok itici geliyor dediğini görmekteyim. Bazılarınız için şunu söylüyor. Biraz bana ihanet, bazılarınızda bu durum olmuş olabilir. İhanet etmiş olabilirsiniz. Kalbini kırmış olabilirsiniz. Canını yakmış olabilirsiniz. Burada da bunu söylüyor. Sen benim sırtıma hançeri vurdun. Beni tamamen bir ihanet içerisinde, üzüntü ve keder, elem içerisinde koydun ve arkanı dönüp gittin. Beni hiç umursamadın, beni bitirdin diyen bir tavrı var ve bu yönünüzü de açıkçası sevmemiş, hoşuna gitmemiş. Ha, ama bu durumu siz yaşatmadıysanız, hani böyle bir durum yaşanmadıysa, yani şunu söylüyor sizler için de, evet bir anda hemen bir şeyleri kesip atabilen, bitiren karakter oluşun. Sizler de bu şekilde alabilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu kişi şunu da söylüyor. Hani seninle alakalı burada bir uyanış var bakın. Sizin bazı şeylere ona göre daha böyle farkındalıkta oluşunuz, bir şeylere daha erken uyanmanız. Hani daha böyle uyanışta, çünkü burada da bunu zaten biz burada fark ettik. Siz daha böyle ruhsal, daha manevi kişi olduğunuz için içsel, doğal olarak uyanışınız, farkındalıklarınızın daha fazla olması normal bir şey ki bu kişi de bunu fark etmiş ve bu yönünüzü de itici bulmuş. Kiminiz için gerçekten mahkeme durumu varsa bu mahkeme durumu da ona itici gelmiş. Hani özellikle bir mahkeme uzadıysa, böyle bir gündemde sizin hayatınızda çokça yoğunsa bu ona itici geliyor ama öyle bir durumunuz da yoksa bu kişi sizin bir şeyleri fazla sorgulamanız, fazlasıyla derinlemesine bir çözüm odaklı oluşunuz, bir şeylerde fazlasıyla nasıl desem yani muhakeme etmek, bir şeyleri fazla detaya iniyorsanız bu yönünüzü de itici bulmuş, bunu da söyleyebilirim.
Bunun yanı sıra sizin kararsız ve ikilemli bir insan oluşunuz da bu kişiye itici gelmiş. Evet, yani diyor ki senin aklın, duyguların çok çatışma içerisinde. Biraz hareketlerinde bu tavrın var. Sen kuşkucu, kararsız ve ikilem içerisinde kalan bir kişisin. Aynı zamanda şunu da söylüyor. Bazen ilgiden, sevgiden beni çok mahrum ve eksik bırakıyorsun. Gerçekten beni bitirirken hani duygusal olarak da çok eksikliğini hissediyorum dediği bir tavrı da var bu kişinin. Hani burada biraz sizin yokluğunuzu fazla fark ettiği için burada da bunu farkındalık bu böyle de alabiliriz. Yani sizin bir öncesinde belki çok fazla ilgili, sevgi dolu yaklaşımlarınızı şu an tamamen çekip başka şeylere odaklandıysanız artık sizin sevginizin farkına varmış ve değerini anlamış ve diyor ki ben şu an seni özlüyorum. Hayatımda eksikliğin çok belli. Ama hiçbir şekilde senden de bir yaklaşım, adım alamıyorum dediğini de görmekteyim burada daha çok. Hani evet, genel olarak sizler için bunu söylüyor ki bakın burada da iki kupa kartı var. Hani evet sizin, hatta şunu da söyleyeceğim. Bazen fazla duygularınıza kapılıp bir şeylere küsmeniz, sırt çevirmeniz de bu kişiyi rahatsız etmiş arkadaşlar. Bunu da itici bulmuş. Bir o kadar da sevginizi, ilginizi şu süreçte özellikle yapıyorsanız, göstermiyorsanız bu da ona itici gelmiş. Evet, yani genel olarak çekici ve itici bulduğu yönler sizler için bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarıma geçiyorum. Evet, şimdi mavi gözlü kaplumbağayı seçen arkadaşlarım. Sizler için bir bakalım. Bu düşündüğünüz aklınızdaki kişinin size dair çekici ve itici bulduğu yönler nedir? Düşündüğünüz aklınızdaki kişinin, şöyle kaplumbağamız devrilmesin. Çekici ve itici bulduğu yönler nedir? İkinci desteği seçen arkadaşlarım için ne tür enerjiler var? İkinci desteği seçenler için bir bakalım. Aklınızdaki, düşündüğünüz kişinin sizde çekici ve itici bulduğu yönler nedir? İkinci desteği seçenler. Önce çekici bulduğu yönleri açalım. Şimdi itici bulduğu yönler nedir? İkinci desteği seçenler için.
Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi şu itici bulduğu taraflar burada dursun. Çekici bulduğu yönleri açmayla başlayalım. Şeytan, Azize, birinci desteği de Azize gelmişti. Asılan adam, kılıç sekizlisi, büyücü, kule, kılıç dokuzlusu, imparatoriçe ve para üçlüsü. Peki itici bulduğu yönler nedir? Değnek ası, kılıç onlusu, imparator, ay, değnek prensi, değnek yedilisi, kılıç ikilisi, dünya ve denge. Evet, bu destede yoğun bir şekilde majör kartların etkisi fazla, bakın hep. Evet, şöyle biraz yukarı çekelim, sizler de rahat görün. Şimdi birinci de ikinci desteği seçen arkadaşlarım, sizler için bu insanın öncelikle sizde çekici bulduğu yönlerle başlıyorum. Sizin bakın şeytan kartı çok yoğun bir tutkuyu, arzuyu anlatır. Yani sizin bu kişiye karşı evet böyle tutkuyla bağlılık sergilediğinizi, ona karşı fazla bağlılık çalıştırdıysanız özellikle bağımlılık derecesinde bu ona çekici gelmiş. Hani ona fazla bağlı oluşunuz, ondan kopamayışınız, sürekli ona bir şekilde ihtiyaç duymanız, ona fazlasıyla bir arzu, tutku çalıştırmanız bu kişiye çok çekici gelmiş ve sizi de böyle görüyor. Hani siz de ona göre çok tutkulu, çok enerjik bir tipsiniz. Bu yönlerinizi çekici bulduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Azize kartıyla spiritüel ve psişik bir tarafınız var. Bu tür yetenekleriniz olabilir. Bu yönünüz çekici gelmiş. Aynı zamanda ılımlı, yumuşak başlı, uyumlu, olgun ve ağır taraflarınız da çekici gelmiş ve bir o kadar kültürlü ve bilgili oluşunuz da bu insana çekici geliyor. Bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bakın asılan adam aslında sizin bakış açınızın farklı olduğunu düşünüyor ve bu yönünüzü çekici bulmuş. Hani asılan adamda biraz basiretsiz bir enerji vardır ki burada da bir kılıç sekizlisi görüyoruz. Hani bu insan, evet siz bazen çok harekete geçmiyor olabilirsiniz. Bu insana karşı eliniz kolunuz bağlı olabilir ama bu yapınız, hani bu gösterdiğiniz tavır da biraz ona çekici gelmiş. Bunu da söyleyebilirim. Hani evet bu taraflarınız da onun hoşuna gitmiş. Aynı zamanda farklı bir bakış. Bakın ilk etapta dediğim gibi hani biraz daha farklı perspektiften bakmanız da bu kişiye çekici gelmiş. Bunun yanı sıra iletişim becerilerinizin çok kuvvetli olduğunu düşünüyor bu kişi.
Yani kendinizi ifade edişiniz, konuşma tarzınız, üslubunuz, olaylara karşı yaratıcı yaklaşımlarınız bu insana çok çekici gelmiş arkadaşlar. Aynı zamanda sizin böyle bir şeyleri çözümleyen, yeteneğini ortaya koyan, bir şeyler yaratan yönünüz de bu insana çekici gelmiş. Bunun yanı sıra sizi eğer kadınsanız çok güzel, çok alımlı, çok bakımlı, yani gerçekten bir kadın olarak güçlü gördüğünü söyleyebilirim. Sizi çok bu yönden çekici bulmuş. Yani görselliğinizi çok beğenmiş. Erkekseniz yakışıklı olduğunuzu, sizin de göze çarpan bir karakter oluşunuzu çekici bulmuş. Aynı zamanda bazılarınız sanatsal faaliyetlerle ilgileniyor olabilir. Bu yönünüz de bu kişiye çok çekici gelmiş. Bu taraflarınızı da beğenmiş. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bakın bu kişi sizin böyle biraz çatışmacı, böyle aniden öfke patlamaları, bir anda bir kızgınlık, bir sinir durumunuz varsa açıkçası bu da ona çekici gelmiş. Bunu da söyleyebilirim. Evet, kule aynı zamanda bir dönüşüm kartıdır. Yani genel olarak bu insan sizin bir şeylerde, özellikle ilişkinizde yolunda gitmeyen durumları yok edip yerine daha olumlu, yapıcı çözümler getirişiniz, bir şeyleri sağlam temele oturtmak isteyişinizi de çok çekici bulmuş. Bunu söyleyebilirim. Bazılarınız için de bir anda bir şeyleri yıkmanız bu insana çekici gelmiş. Evet, burada kılıç dokuzlusu. Şöyle bir detay vereceğim. Bazılarınız gece uyumuyor olabilir. Bir gece uykusuzluğu durumu var. Özellikle geceleri çok oturan bir insansanız, hani böyle biraz gece kuşu bir tavrınız varsa yapınız, bu kişi bu yönünüzde çok beğenmiş. Hani ona çekici gelmiş açıkçası. Bir o kadar hani bunu detay olarak söyledim bazılarınız için. Kiminiz için de bu insan sizin gerçekten bazı konularda vicdan çalıştıran, yeri gelince gerçekten pişmanlık ve suçluluk duygusu çekebilen, yani kendi vicdanıyla, merhametinizle hareket edişiniz de bu insana çekici gelmiş. Hani bir şeylerde nasıl desem böyle umursamaz bir tavır sergilemiyorsunuz bu insana göre. Bu tavırlarınız, yaklaşımlarınızdan sizin düşünceli olduğunuzu fark etmiş. Özellikle bir zamanlar bu insana karşı fazlasıyla nasıl desem biraz daha fedakarlık yaptıysanız, ona karşı biraz bazı konularda suçluluk duyup pişmanlık duyduğunuzu belli ettiyseniz bu yönlerinizden dolayı siz de böyle bir çıkarım yapıyor bilinçaltında. Hani diyor ki evet, o çok vicdanıyla hareket eden bir insan. Yani umursuyor, değer veriyor, kıymet veriyor diyen bir tarafı da var. Bunu söyleyebilirim. Bir o kadar bu kişi sizin birliğe, beraberliğe çok yatkın olduğunuzu görmüş ve bu yönünüzü çok çekici bulmuş. Hani İş hayatınızda olur, ilişki için olur, hiç fark etmez ama bir ortak paydada bir olmaya, yani insanlara değer verdiğinizi görmüş bu kişi ve bu yönlerinizi çok çekici bulmuş. Ona değer verişiniz, onunla bir birlik, beraberlik enerjisi kurmak istemeniz ya da bazılarınız için kurduysanız bu yönlerinizden dolayı sizinle bir ekip gibi bir birlik enerjisinde olmayı seviyor bu insan. Bir o kadar da bu insan şöyle de söylüyor. Sizin hayranlık uyandırdığınızı, size karşı bir hayranlık besliyor. Zaten burada da güzel, Yani bakımlı, alımlı ya da yakışıklı, çekici gördüğünü söylemiştik. Ama bir o kadar da yaptığınız işlerle de başarıya, yani başarılı oluşunuz, belli bir seviyede oluşunuz, kendinizi ön plan atan, kendinizi özellikle iş hayatınızda da olur bu. Yani çünkü burada böyle bir detay da var. Hani işinizi, gücünüz neyse onu ön plana seriyorsanız, insanlara karşı bunu başarılı bir şekilde sunabiliyorsanız yaptığınız eğitim veya kariyer hayatınızda bu yönden de sizi başarılı oluşunuza hayranlık beslemiş. Bunu da söyleyebilirim sizler için. Evet, şimdi bir de itici bulduğu yönlere bakalım neler varmış. Öncelikle arkadaşlar bakın burada yoğun görüyorsunuz ki ateş, yani ateş gibi böyle yanıyor bu kartlar. Sizin fazla böyle tutkulu, burada evet tutkulu oluşunuzu beğenmiş ama bazen burada aşırıya kaçan taraflarınız varsa, böyle fazla canlı, fazla enerjik, böyle fazla hareketliyseniz özellikle, böyle fazla göze çarpmanız bu insana çekici gelmiyor, itici geliyor açıkçası. Burada bunu söylüyor özellikle. Hani senin fazla şey olman, hareketli oluşun, fazla enerji dolu oluşun, böyle fazla nasıl desem, fazla atak oluşun, fazla ön plana çıkışın beni rahatsız ediyor. Çünkü neden? Burada da bir imparator var. Yani bu insana göre aslında sizler biraz baskın bir karakter olabilirsiniz. Liderlik vasıflarınız olabilir, yönetiyor olabilirsiniz. Ya da genel olarak ilişkide yönetici bir pozisyonunuz vardır. Ona göre daha baskın bir tarafınız vardır. Yani bu yönünüzü çok itici bulmuş. O yüzden burada da yoğun bir ateş veriyor. Hani buradaki aslında sizin daha çok burada yöneten tarafınız ve kendi otoritenizi koyuşunuz bu kişiye itici gelmiş. Özellikle bu kişiyi böyle biraz kıskandıysanız, sahiplenmeye çalıştıysanız fazla ona karşı bir egemenlik, yani onun üzerinde bir egemenlik kurmaya çalıştıysanız bu yönünüzü itici bulmuş arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Bir o kadar da kılıç onlusuyla bu kart birinci desteğe de gelmişti. Sizin bazı şeyleri bir anda böyle nasıl desem bitirmeniz onu rahatsız ediyor. Bazılarınız için şunu da söyleyeceğim. Bu insanla aranızda bir yani onun canını yaktıysanız bir ihanet, yalan, dolan, aldatma durumu, kalp kırma, can acıtma durumu yaptıysanız sizler hani bu insanı biraz üzdüyseniz bu yönden de sizi çok itici buluyor. Ama böyle bir durum yoksa da sizin bir anda bitirmeniz, aranızdaki bu kopuşu, ayrılığı bu kişi itici buluyor. Bir o kadar da sizin gizemli oluşunuz, biraz böyle sisli ve perdeli bir hava izlenimi uyandırmışsınız. Hani biraz kendinizi çok belli etmediğinizi, bazı şeylerinizi biraz saklıyor olabilirsiniz. Hani sırlarla dolu, gizemli bir insansınız ama biraz fazla hayalperest olabilirsiniz bu kişiye göre. Bu yönlerinizi itici bulmuş ama genel olarak ay kartıyla bazı şeylerinizi çok belli etmeyip kapalı bir kutu gibi duruşunuz da bu insana itici gelmiş. Özellikle sevginizi ve duygunuzu ya da söylenecek şeyleri ya da yapılması ya da yapılmaması gereken şeyleri pek ifade edemiyorsanız, etmediyseniz bu kişi bu yönden sizi itici bulmuş arkadaşlar. Bir o kadar da Bunun yanı sıra hatta şöyle bir şey var. Özellikle dinleyen platonikseniz hani bu kişi doğal olarak platoniklerde bu kartın gelmesi normal. Sizin ona karşı biraz pek belirgin, yani bir şeylerinizi belli etmeyişiniz onu da biraz kafasını karıştırmış. Pek sizden emin olamamış. Bu yönden de biraz itici bulduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar bakın burada yine bir değnek kartı. Yani bu insana göre evet fazlasıyla ön planda göz önünde oluşunuz tekrar söylüyor biraz itici geliyormuş. Fazlasıyla hareketli oluşunuz, bir şeylere fazlasıyla atılganlık sergilemeniz, bir şeylerde fazlasıyla özgüven çalıştırmanız, hatta bazılarınızın egoist olduğunu bile söylüyor bazılarınız için. Ama egoist değilseniz kendinizi çok beğendiğinizi, kendinizi çok fazla nasıl desem ön plana çıkardığınızı görüyor ve bu tavrınızı pek beğenmiyor. Hani bunu biraz itici bulmuş. O yüzden de bunları sizin için söylüyor. Bir o kadar da arkadaşlar sizin fazlasıyla bakın burada da diyor ki mücadeleci tavırların var. Burada da tekrarlıyor. Kıskanç bir tarafın var sanki senin ve ben bu yönünü gerçekten itici buluyorum diyor bu insan. Yani genel olarak biraz hatta sizler iç dünyanızda fazlasıyla çatışma yaşıyor olabilirsiniz. Bazı insanlarla da böyle gitgelli durumlarınız varsa, birilerine karşı da bir çatışmalara giriyorsanız bu insanla da girebilirsiniz tabii. Ama genel olarak burada bunu söylüyor. Hani biraz çatışmaya girmen, fazlasıyla mücadele içerisine girmen benimle ya da başkalarıyla hiç fark etmez. Bu yönlerin bana itici geliyor, bu yönlerini sevmiyorum dediği bir tavrı da var. Bunun yanı sıra burada bakın yine bir kararsızlık ki bu birinci desteğe de geldi. Hani bazı kartlarda evet enerjiler ortak. Sizin kararsız, ikilemli oluşunuz bu insanı çok rahatsız etmiş. Bu tavırlarınız ona itici geliyor. Biraz şüpheci oluşunuz, bunun yanı sıra kararsız tavırlarınız bu kişiye itici gelmiş arkadaşlar. Bunun yanı sıra dünya kartıyla beraber bu kişiye göre bakın bazıları aslında bu insan sizi biraz fazla kendinden yüksekte görüyor olabilir. Sizin böyle fazlasıyla bir özgüvene sahip oluşunuz, çok beğenilen bir karakter oluşunuz. Yani bu çevrenizde de oluşabilir. Size karşı böyle bir tutumun oluşması bu kişiye itici geliyor. Evet, burada da yani diğer kartlarımız gibi tekrarlıyor. Hani sen fazlasıyla özgüvene sahipsin. Kendi başına yetebiliyorsun. Bir şeyleri kendi kendine idare edip kendi kendine yönetebiliyorsun. Hani senin bana pek ihtiyacın yok dercesine bir tavrı ve tutumu da var bu insanın. Yani şunu söylüyor. Sen kendine mutlusun. Yeri geliyor hani kendi başına bir şeyleri halledip işlerini çözebiliyorsun. Bu da bana itici geliyor dediği bir tavır var. Bunun yanı sıra Denge kartıyla beraber, ama burada denge arkadaşlar itici bulduğu taraf olduğu için burada biraz daha aslında dengeden kastı sizi dengesiz taraflarınızı görüyor. Neden? Çünkü burada da bir ikilik durumu vardı. Yani sizin ikilemli oluşunuz, kararsız oluşunuz bu insana biraz sizin dengesiz bir tavır ve tabiat sergilediğinizde düşündürmüş. Hani bunu da söylüyor. Genel olarak pek bazen dengesiz tavırlar sergiliyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü fark ettiyseniz bakın çekici bulduğu yönlerde bir anda çok bağlanan, fazla takıntı ve saplantı geliştiren yönlerinizi, fazla ona karşı tutku çalıştıran yönlerinizi görmüş. Ama itici bulduğu taraflarda da mesela bazen de diyor ki evet sen beni bir anda mesela bitiriyorsun. Bunun yanı sıra kendi kendine de idare edebiliyorsun, kendi kendine de yetebiliyorsun. Bu yönden de bir ikilik durumu oluşturuyorsun ve ben seni biraz açıkçası dengesiz buluyorum dediği tarafları da var. Biraz bu kişiye karşı bu yönlerinizi sergilemiş olabilirsiniz. Sizin hakkınızda arkadaşlar genel olarak bunları söylüyor. Çekici ve itici bulduğu yönler olarak. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.